Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu'nun transferi için bir gündem oluştu. Bu gündemi Portekiz basını da körükleyince ortaya dikkat çekici bilgiler dökülmeye başladı. Bahsedilen 25 milyon euroluk bir rakam var. Eğer Sarı Lacivertliler, Benfica'ya bu rakamı bonservis bedeli olarak öderse 2,5 milyon eurosu ezeli rakipleri Galatasaray'ı kasasına girecek. Camiada ise o para verilecekse daha iyisi alınmalı şeklinde bir gündem oluştu. Peki bunun gerçekliği ne kadar? 25 milyon euroluk sol KANATLAR Transfermarkt verileri kesin olmamakla beraber belirleyici olarak gösteriliyor. 25 milyon euro ve civarında yapılabilecek sol kanat transferleri arasında dikkat çekici isimler var. Christos Tzolis Club Brugge 25. Callum Hudson-Odoi Nottingham Forest 25. Noah Lang Napoli 25. Galeno Al Ahli 24. Kerem Aktürkoğlu Benfica 24. Samuel Lino Flamengo 22. Iliman Ndiaye Everton 22. Crysencio Summerville West Ham 22. Serge Gnabry Bayern 22. Leandro Trossard Arsenal 22. 2025 ila 26'da yapılan sol kanat transferleri bu sezon 25 milyon euro ve o civarda şimdiye kadar yapılan sol kanat transferleri. Noah Lang Napoli 25 milyon euro, Samuel Lino Flamengo 22 milyon euro. Kamaldeen Sulemana Napoli 17 milyon euro. Geçen yıl yapılan sol kanat transferleri. Geçen sezon 25 milyon eurodan azına yapılan bazı sol kanat transferleri. Luis Sinisterra Bournemouth 23. 4. Antonio Nusa RB Leipzig 21. Martin Terrier Leverkusen 20.